Görünüşte zor gibi olan bir soru daha. Mutlak değer içerisinde x eksi 5 eksi 7 bölü x kare artı 2 sıfırdan küçükmüş. Eşitsizliğin en geniş çözüm kümesi aşağıdakilerin hangisidir? Şimdi arkadaşlar sıfırdan küçük olacak değerin sonucu. Şimdi bunun biraz mantık yürütmemiz lazım. Bakın paydaya bakın. Bu tür denklemlerde paydanın sıfır olmaması lazım bir kere. Sıfır eşit olmayacak. Şimdi paydaya dikkat ettiğimizde x'e vereceğiniz hiçbir değer paydaya sıfır yapmaz. Sıfır da versek eksilerin hepsi artı yapacaktır. Artıların hepsi yine artı yapacaktır. Sıfır da 2 yapacaktır. Hiçbir zaman payda sıfır olmaz. Burada şöyle bir özellik gözüküyor. Bu mutlak değer içerisinde hiçbir zaman negatif olmaz. X'in karesinden dolayı her zaman pozitif olacağı için bunu direkt çıkarabilirsiniz. Bunu hiçbir zaman eksi olarak çıkaramazsınız. Yani eksi x kare eksi 2 şeklinde çıkaramazsınız. Çünkü hiçbir zaman bu negatif olmaz. Eğer hiçbir zaman negatif olmayacağını emin olduğumuz bir denklem görürsek mutlak değerleri direkt çıkarıyoruz. Eksiyle çarpmıyoruz. Bunu çıkardığımızda yani bunu çıkarmaya da gerek yok. Burayla işimiz yok çünkü bu her zaman pozitif olacağını öğrendik, tespit ettik. Şimdi bunun sonucunun sıfırdan küçük olması için, yani sonucun negatif olması için üst tarafının negatif olması lazım arkadaşlar. Çünkü altı paydası pozitif. O zaman payın negatif olması lazım. Yani payın x eksi 5 eksi 7'nin sıfırdan küçük olması lazım. 7'yi bu tarafa attığımızda x eksi 5 küçüktür 7 şeklinde. Bunun çözüm yolunda mutlak değerlisini çıkardığımızda eksi 7 küçüktür x eksi 5 küçüktür 7 şeklinde olur. Her tarafa artı 5 ekleriz. Maksat x'i yalnız bırakmak. Eklediğimizde eksi 2 küçüktür x küçüktür 12 diye bir değer çıkar. X eksi 2 ile 12 arasında. X için tam sayı ve reel sayı dememiş. O yüzden x'in alacağı değerleri eksi 2 parantez yuvarlak parantez virgül 12 yuvarlak parantez yani E şeklinde gibi yazarız.